Barış Doster, İşgal altındaki adalar ve Türkiye'nin şanssızlığı. İktidar üzerinde durmasa da, ciddiye almasa da, görmezden gelse de, kamuoyunda tartışılmasını istemese de Ege Denizi'nde Türkiye'ye ait 18 ada ve 2 kayalığın 2004 yılından beri Yunanistan tarafından işgal edildiği biliniyor. Bu konuda en çok çabalayan ve kamuoyu oluşturmaya çalışan isim eski Milli Savunma Bakanlığı Genel Sekreteri Ümit Yalım. İşgal altındaki adalar konusunda farklı düşünenlerse adaların aidiyetinin belirsiz olduğunu, Türkiye'ye ait olduğu yönünde kesin bir antlaşma olmadığını öne sürüyorlar. Fakat dayanakları zayıf. İşgal altındaki Türk adaları sorunu birkaç gün önce bir kez daha gündeme geldi. Getiren CHP Genel Başkan Yardımcısı Ünal Çeviköz oldu. Fakat Çeviköz, partisinin şimdiye dek izlediği çizginin tam tersi bir çıkış yaptı. CHP milletvekillerinden Ege adalarıyla ilgili soru önergesi vermemelerini istedi. Milletvekillerine yolladığı bilgi notunda, bu konuda soru önergesi vermemiz iktidarı sıkıştırmaktan çok bizi zor durumda bırakabilecek bir durum oluşturur dedi. Dışişleri Bakanlığı'nın Ege Adaları konusundaki önergelere uluslararası hukuk çerçevesinde Türkiye'nin durumuna zarar vermemesi için yanıt vermeyeceğini söyledi. Çeviköz, adacık ve kayalıklar konusunda basındaki bir takım demeçler veya dayanaksız iddialar üzerinden hareket etmek belki kısa vadede bir takım çevrelerde heyecan yaratabilir. Ancak orta ve uzun vadede ne CHP ne Türkiye için kazançlı olur. Bu nedenle uluslararası mahkeme kararlarına dayalı olması gereken argümanları ileri sürerken ortak menfaatleri düşünerek hareket etmemiz daha doğru bir yaklaşım olur diye yazdı. Çeviköz'ün yaklaşımı yanlış. Nedenlerini sıralayalım. Birincisi, Çeviköz, Ege adalarıyla ilgili sorunun işgal yerine gerekirse adaların silahsızlandırılması bağlamında ele alınmasını öneriyor. Bu sözlüğüyle adaları peşinen Yunanistan'a bırakıyor. Müzakereler yoluyla silahsızlandırılmalarını istiyor. İkincisi, konuyu önemsemeyen, gereğini yapmayan iktidarın bu yanlış tutumunu daha yüksek sesle eleştirmek yerine iktidar ve dışişleriyle aynı çizgide buluşuyor. Üçüncüsü, partisinin işgal altındaki adalar konusunda şimdiye dek izlediği siyaseti yok sayıyor, tersini savunuyor. CHP Genel Başkanı'nın adaların Yunanistan tarafından işgal edildiği yönündeki demeçlerini, milletvekillerinin bu konudaki açıklamalarını boşa düşürüyor. Böylesi milli bir meselede şahsi bakışını ortaya koymanın ötesinde partisinin yıllardır savunduklarının tersini savunup partisini kamuoyu önünde zor durumda bırakıyor.
Kendisinden önce CHP'de milletvekili olarak görev yapan, kendisi gibi hariciye kökenli olan Şükrü Elekdağ, Onur Öymen, Osman Korutürk, Profesör Doktor Hüseyin Pazarcı gibi isimlerin yaklaşımını ve çabasını da yadsımış oluyor. Dördüncüsü, geçmişte hiçbir antlaşmayla Yunanistan'a verilmemiş olan Kardak Adası'na Yunanistan'ın asker çıkarıp fiili durum yaratıp işgal etme girişimine karşı Türkiye'nin attığı askeri adımın haklılığını, doğruluğunu ve meşruluğunu gölgeliyor. Beşincisi, bu yeni görüş partinin yetkili organlarında tartışılmış, uzlaşılmış, parti görüşü olarak benimsenmiş midir? Öyleyse tutum değişikliğinin sebebi nedir? Şimdiye dek Türkiye'nin savunduğu görüşü benimseyen CHP niçin tavır değiştirmiştir? Neden iktidarın bu konudaki yanlış siyasetiyle uyumlu olma ihtiyacı duymuştur? Açıklama içte ve dışta belli merkezlere mesaj vermek için mi yapılmıştır? Belirtmekte yarar var. Ege Denizi'ndeki mevcut durum Londra, Atina, Lozan ve Paris antlaşmalarıyla saptanmıştır. Antlaşmalarda şu hattın gerisinde kalan ada, adacık ve kayalıklar Yunanistan'a aittir gibi bir madde yoktur. Lozan ve Paris antlaşmaları isim vererek hangi adanın hangi devlete ait olduğunu hükme bağlamıştır. Türkiye'nin ismi verilmiş, aidiyeti belli adalar konusunda itirazı yoktur. Antlaşmalarla isim verilerek Yunanistan'a bırakılan adalarda Yunanistan'ın antlaşma koşullarına uymasını beklemek Türkiye'nin hakkıdır. Özellikle silahlardan arındırma, silahsızlandırma konusunda Yunanistan antlaşmalara uymamaktadır. Yunanistan'ın antlaşmaları işine geldiği gibi yorumlaması, bazılarına saygı göstermesi, bazılarını yok sayması, bazılarını delmesi, bazılarını esnetmesi, bazılarını tartışmaya açması kabul edilemez. Bir antlaşma varsa tüm tarafların tüm maddelere uymaları esastır. Türkiye herhangi bir antlaşmayla Yunanistan'a verilmeyen ada, adacık ve kayalıklarda, aidiyeti Türkiye'de olan ada, adacık ve kayalıklarda Yunanistan'ın fiili durum yaratmasına, asker çıkarmasına, yerleşme açmasına karşıdır. Yunanistan'ın 18 ada ve 2 kayalığı işgal etmesine Türkiye'nin sessiz kalması Yunanistan'a hamle avantajı vermektedir. Karasuları, kıta sahanlığı, münhasır ekonomik bölge konusundaki yayılmacı emellerini cesaretlendirmektedir. Türkiye'nin şanssızlığı şudur: Vatan toprağı kutsaldır, kaderine terk edilemez diyen Atatürk'ün kurduğu Türkiye, günümüzde en temel konularda bile milli hassasiyetini, millet olarak milli çizgide mücadele etme kabiliyetini yitirmiştir maalesef. Atatürk'ü yok sayan sözde komünistlerin, Atatürk'e hakaret edip milli mücadelede keşke Yunan galip gelseydi diyen ve yüksek kabul gören kimi muhafazakarların etkisi fazladır. Yunanistan'da ise iktidar ve muhalefet, Komünist Parti ve kilise, medya ve üniversiteler hele de Türkiye karşısında aralarındaki tüm ayrımları bir kenara atıp aynı çizgide buluşmaktadır. Barış Doster.